İyisiniz inşallah. Hoş bulduk. Aa, sizin gibi yaptı Mustafa Bey.
Türk Savunma Sanayii'nin öncü şirketlerinden biri olan ve uçaklara yönelik ürettiği parçalarla adını dünyaya duyuran Tusaş, Kahramanmaraş'a yatırım yapmaya hazırlanıyor.
Ortak girişim sözleşmesindeki şu şeylerle ilgili.
Tusaş ilk olarak iki yüz elli kişilik bir istihdam sağlayacak. Bu sayının ilerleyen yıllarda beş yüz altı yüzü bulması beklenirken yatırımın değeri ise tesis ve konut ile birlikte toplamda bir milyar T L olarak belirlendi.
Finans kuruluşları da bunu şu an. Çok zor bir şey değil. Ama bu, biz bunu Kahramanmaraş'a uyarladık. Bu Kahramanmaraş'ın hakkıdır.
Sürecin bir parçası olarak işleyişin hızlanması adına büyük bir çaba sarf eden Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu'yu ve Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı'yı ziyaret eden Tusaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Bozdoğan süreçle ilgili istişarelerde bulundu. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Tusaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Bozdoğan, gelinen süreç hakkında bilgiler paylaştı.
Evet, çok teşekkür ederiz. Kahramanmaraş'ımızın güzide televizyonu Aksu T V'ye misafir olmaktan çok memnunuz. Ee, bugün Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odamızda, Kahramanmaraş Borsamıza e, Tusaş olarak Kahramanmaraş'ta yapmayı planladığımız ve altyapısını hazırladığımız Tusaş yatırımını görüşmeye geldik. Kahra- biz Tusaş olarak Kahramanmaraş'ta Türkoğlu Organize Sanayi'de bir yer kiraladık. Orada o tesisin TUSAŞ'ın ihtiyaçlarına uyumlu hale getirilmesi için müteahhitlik hizmetlerini başlattık. Şu an orası dolu dizgin modifiye ediliyor, bizimle uyumlu hale getiriliyor. Ancak bu tesisin daha ileri düzeyde büyük bir tesis haline getirilmesi için bu işe karar verdiğimiz günden beri Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odamızla, borsamızla, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımızla, valimizle, milletvekillerimize, efendim arkadaşlarla istişareler yaptık. Bu tesisi büyütmeyi arzu ediyoruz. Bunu büyütürken de Kahramanmaraş'ın sanayicilerinin de bu işe ortak olmasını, katkı sağlamasını ve sahiplenmesini arzu ediyoruz. Bu işbirliğimizin nasıl teşekkül edeceğini, neler yapabileceğimizi görüşmek ve bir ön protokol hazırlığıyla ilgili görüş alışverişinde bulunmak üzere geldik. Elimizde bazı taslak protokollerimiz var. Bu taslak protokolleri görüşeceğiz ve ilerleyen zamanlarda inşallah imzalayacağız. Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olsun diyoruz.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ise Tusaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Bozdoğan'a teşekkür ederek projede artık sona yaklaştıklarını söyledi.
Tusaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanımız Rafet Bozdoğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki altı Şubat depreminden sonra devletimizin almış olduğu bir karar neticesinde e, biz de Kahramanmaraş'ta Tusaş A Ş olarak e, bir yatırım yaptılar şu an Türkoğlu'na.
E, ayrıca teşekkür ederiz. E, tabii bugünkü esas konumuz da bu yatırımın nasıl büyüteceğimiz ve Kahramanmaraş iş dünyasının da bu yatırıma nasıl ortak olacağı şekilde teknik toplantı yaptık. Bizim de özlediğimiz ve hayal ettiğimiz bir projeydi bu daha önceden de. Ama e, şimdi çok şükür ki artık adım adım sona doğru yaklaşıyoruz. Gerek yer seçimi olsun Büyükşehir Belediye'mizde, gerek ortaklık yapısı olsun, gerek iş insanlarımızın tamamının buraya ne şekilde ortak olabileceği, nasıl bu savunma sanayi, Kahramanmaraş Savunma Sanayi Şirketi'ni nasıl büyütebileceğimiz ve yatırımın ne şekilde yapılacağı konularında çok ciddi ilerleme kat ettik. İnşallah ilerleyen zamanlarda e, taslak protokolümüzü hızlı bir şekilde imzalayacağız. Şu an e, hemen hemen biz şirket kurulumu noktasında çalışmalarımız da başladı Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak. E, biliyorsunuz ki Kahramanmaraş e, belli sektörlerde kümelenmiş bir şehirdi. Özellikle tekstil ve mutfak eşyalarında. E, şehrin yüzde seksen ekonomisi işte tekstil ve mutfak eşyalarıydı. Bu kümelenmenin hem çeşitlenmesi hem çok daha teknolojik bir yatırım hem bunun akabinde de binlerce değişik iş kolunun Kahramanmaraş'ta faaliyete geçecek olması Kahramanmaraş açısından da çok büyük önem arz ediyor. Biz bu projeye asrın projesi gözüyle bakıyoruz ve onun için de bu projeye çok ciddi sahiplendik ve inşallah neticeye de çok kısa sürede erdireceğiz. Zaten çalışmalar da başlamış durumda. Ben tekrar bizleri ziyaret edip teknik olarak bu tür çalışmalarda bizi yönlendirdiği için ve çok yoğun ve çaba gayretlerinden dolayı da başkanımıza ayrıca teşekkür ederim.